Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Çorlu Karavan Fuarı'ndan Tospik ve Pan Karavan standlarının önündeyiz. Şimdi hadi hep beraber bunları gezip sizlere bilgiler verelim. Evet arkadaşlar, şu anda Pan Karavan standındayız ve sizlere Pan Karavan standını şöyle bir 360 derece olarak bir çekeyim. Daha sonra da sizlere Pan Karavanların içine girip özelliklerini tanıtacağım.
Ben zaten bir tane kişiden şey aldım.
Hani istiyor musun? Bak yiyorum
Anne.
Evet, şimdi Pan Karavan'ın içine giriyoruz ve arkadaşlar incelemeye başlıyoruz. Hemen girişte burada sol tarafta çift kişilik yatak ve bir tane penceresi var. Ve hemen karşımıza burada tuvalet ve banyosu çıkıyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi şöyle bir tuvaleti mevcut. Şöyle bir havalandırma. Ve bu şekilde, evet, size komple detaylarını çekeyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu da Pan Karavan arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Şöyle ön kısma bu şekilde dekor verilmiş. Evet, yine Cool Life buzdolabı kullanılmış. Şöyle gösterelim içerisini. Ve bu şekilde alt katta dolabı. Bu şekilde dolap üstü rafları mevcut. Evet, bu şekilde iki kişilik yatak olabilen oturma grubu. Bu şekilde buradan da göstergeler ve paneller arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ikili ocak ve Berhimi marka cam kullanılmış arkadaşlar. Çerçeveler kullanılmış burada. Ve bu şekilde Pan Karavan'ın da incelemesini bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet. Pan Karavan modeli arkadaşlar.